Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi tarafından Ezine Fidanlık Şefliği'nin katkılarıyla organize edilen 15 Temmuz Şehitleri Anısına Ağaçlandırma Etkinliği Dardanos Yerleşkesi'nde gerçekleşti. Etkinliğe Çanakkale Valisi İlhami Aktaş ve eşi Songül Aktaş, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat ve eşi Berat Murat, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Süha Özden, Profesör Doktor Bünyamin Bacak ve eşi Nursel Bacak, Genel Sekreter Doçent Doktor Cüneyt Erenoğlu, Çanakkale Orman Bölge Müdürü Enver Demirci, İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Gökhan Baştürk, Çanakkale protokolü ve akademisyenler katıldı. Etkinlikte konuşan ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, Çanakkale gibi bir şehirde rektör olmak bu makama çok daha büyük sorumluluklar yüklüyor dedi.
Tabii ki burada iki maksat hasıl oluyor. Bir, 5 sene önce hain bir teşebbüs oldu. Artık bunu 3-4 gündür değişik sempozyumlarda, etkinliklerde, sanal ortamda da olsa bunlar dile getiriliyor. Televizyonlar sürekli bundan bahsediliyor. Bunu uzun uzun anlatmaya gerek yok ama bizi tabii üzen şudur. Bizim kendi değerlerimizi kalkan yaparak, onları kullanarak içeriden böyle bir hain bir fitne harekatı milletimizi derinden yaralamıştır. 251 tane şehidimiz olmuştur. Yani bir ordunun milletine silah çekmesi, taraması, tankların altında paletleri en son gördünüz. Yani otomobiller, insanlar paletlerin altına alıp eziliyordu. Acıma duygusu olmadan kurşun yağdırıldı. Bu gerçekten tarihte evet sıkıntılı dönemlerimiz olmuştur ama Türk milletinin en sıkıntılı günlerinden birisi olmuştur. 2016 15 Temmuz günü bu kalkışma harekatı ama tabii o dönemdeki Cumhurbaşkanımızın dirayeti ve liderliğiyle, bu çok önemli. Liderlik ve dirayet, eğer esaslı bir dirayet ve liderlik, yani o gün Cumhurbaşkanımız yine de sosyal medya üzerinden eğer o açıklamayı yapmasaydı herkeste bir kuşku vardı. Çünkü hedef alınmıştı. Biz başarıya ulaşsaydı ne olurdu? Başarıya ulaşsaydı maazallah, yine de bunu düşünmekte fayda var. Gelecek bakımından. Gelecek bakımından eğer başarıya ulaşmış olsaydı Büyük bir ihtimalle Türkiye bir Suriye gibi olacaktı, Irak gibi olacaktı. Millet birbirine girecekti, ordu birbirine silah çekecek, emniyet güçleri, halk zaten o gece bunu emaresini, işaretini vermişti. Büyük bir iç savaşa sürüklenecektik. Zaten ülkenin dört bir tarafından dış güçler de başta Amerika olmak üzere bunların emellerini biliyoruz. Halen de destekliyorlar. Başta PKK olmak üzere FETÖ hareketine kadar sözüm ona insan hakları, demokrasi havarisi kesilen bu ülkelerin, bu millete nasıl bir ihanet içerisinde olduklarını biliyoruz. Arkadaşlar, 1071'den beri süren bir intikam duygusu var. Bu aziz milletin bu Anadolu topraklarına girişinden beri bunlarda intikam duygusu var. Bu intikam duygusu İstanbul'un fethiyle zirveye ulaştı. Şunu unutmayın. Ben biraz belki akademik üsluba uymayan bir şekilde bunu ifade edeceğim. Asla, asla gavur gavurluğunu bırakmayacaktır. Ama bizi üzen şu, içimizdeki insanları kullanarak en büyük tehlike budur. Millet bir olduğu zaman, iri olduğu zaman, diri olduğu zaman hiçbir şey yapılamaz. Biz böyle çok badireler atlattık. Değerli arkadaşlar, işte karşıda şu anda buradan, işte kenardan belki görünür. Ben her gün hem üniversiteden hem buradaki yerden ilk kalktığımda, yerimden kalktığımda şehitlikleri görüyorum. Ve ben her zaman bunu söylüyorum geldiğimden itibaren. Ben diyorum ki normal bir rektör olamam. Ha, normal mı? Anormal olacağız. Evet, anormal bir rektör olmam gerekir. O şehitlerin bana adeta parmaklarını uzattığını, sizin üzerinizde hakkımız vardır. Oluk oluk kan akıtıldı. 100.000 civarında şehit. Onların bulunduğu şartları televizyonlardan izliyorsunuz. Ama oluk oluk kan akıtıldı. Kelleler koptu, ayaklar koptu, vücutlar koptu. Onların demelleri vardı. Ama şunu da söylüyorum. Ne mutlu onlara. Nasıl olsa öleceklerdi. Ama şehit oldular. En büyük makama eriştiler. Peygamberlikten sonra en büyük makam. Ne için? Bu millet hür olsun, ebediyen hür olsun diye. Dolayısıyla ben yarın bunu çok inanarak söylüyorum. Allah bana şunu sorabilir ve o şehitler Çanakkale gibi bir yerde rektörlük yaptım. Bizim adımıza ne yaptın? Eğer gençlik o ruhta değilse, toplum o ruhta değilse ben bundan hesaba çekileceğime inanıyorum. Ben şahsen bana göre sizler de aynı duyguya sahipsinizdir ve buna da böyle inanın. Hangi makamlarda bulunursak bulunalım bu şehitlerin bizde hakkı olduğunu unutmayacağız. Bugün 15 Temmuz etkinlikleri doğrultusunda böyle bir şey yapıyoruz. Şimdi orman, ağaç, yeşil bizim için çok önemlidir. Bizim için çok önemlidir.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çevreye, ağaca o kadar önem verir ki, ecdadımız o kadar önem verir ki, ağaçlar çok önemlidir. Cennet bile tarif edilirken Kur'an'da güzel ağaçlardan bahsediliyor. Yeşilliklerden bahsediliyor. Biz dünyayı cennet haline getirmenin yolu yeşildir.